Baltam kırılma aşamasına gelmiş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Burağı nasıl sinir edeceğimi göstereceğim.
Onu da bir e, düzeltmek lazım. Diamond'dan falan yapabiliriz. Bayağı bir diamond'ımız var çünkü. Bir de şöyle yanlış koymasam şunları alalım. Yan duvarlar bitti mi abi?
Bakalım Burak'tan nasıl tepkiler gelecek.
Şurası kalmış. Evet. Herhalde yan duvarlar bitti.
Başlıyoruz.
Bir şurası kaldı. Burayı da dolduracağız. O zaman biraz daha odun toplamam lazım. Evet gençler, gördüğünüz gibi e, bitirdik yani. Neredeyse bitti. Sadece şu alt taraf kaldı. Hemen hızlıca orayı doldurmaya başlayacağım. Şöyle bir şey yapacağız. Bayağı zormuş ya. Hiç böyle bir işe girişmese miydim diye düşünüyorum yani şu anda ama bilmiyorum yani içimde kalırdı bunu yapmasam o yüzden. Çünkü yapma amacımın bir şey yok yani.
Hadi
Hani bunun bana bir yararı olmayacak.
bir dakika arayalım.
Tamamen zevk için yapıyorum yani. Aklıma da böyle saçma bir şey nereden geldi hiç bilmiyorum. Da bayağı bir odun gerekiyor abi ya cidden. Dolu odun gerekiyor yani.
<gasps> Bak bak dur çık.
Kaç tane ağaç kırdık bilmiyorum. Kaç tane ağaç kestik kırdık mı abi, ağaç kırılır mı?
Abi hala abi.
Evet, burayı aynı şekilde dolduracağız. Ondan sonra herhalde artık bitmiş olacak. Hızlıca şuradan iki üç tane ağaç keselim ve şu işi artık bitirelim. Gerçekten yordu beni ya. Ve yakınlarda bir yerde örümcek var. Ona da dikkat etmek lazım. Evet, yakında, bayağı yakın. Nerede lan o? Oo, demek buradasın kanka, gel sana bir çakalım. Oğlum siz nereden doğuyorsunuz lan? Siz ananız babanız nerede? Tek tek yürüyorlar böyle ya. Peşimde bak, geldi bir tane daha var.
Hadi be.
Nerede o tipsiz? Bir tane daha var abi, sesi geldi yani. Neyse bulaşmayalım ona, ben beyaz odunlarımla mutluyum yani. Defolsun gitsin, benden uzak dursun, bana saldırırsa ben de ona saldırırım, öyle diyeyim yani. Şuradaki yiyeceğimizi de yiyelim. Şimdi saldırır falan canımız dolsun yani. Bu da bayağı az doyuruyor ya.
<laughs> Gördünüz.
Şimdi kaç tane oldu? on dokuz. Şunları şöyle yapalım. Evet, e, herhalde bu kadar yeter. Bir buçuk stek yaptık. Bir buçuk stek herhalde burayı doldurmaya yeter diye düşünüyorum. Biraz hızlı olalım hadi artık. Şu iş bitsin yani, bir oh çekeceğim çünkü. Yordu beni çünkü.
Buranın en kötü yanı.
Şöyle bir stek var. Aynen bir stek yeter değil mi buraya abi?
Lak.
Lütfen yetsin ya. Bir de ağaç kesmeye gitmem gerekmedi.
Aha. Aha arkadaşlar.
Şöyle yaptık, tamam. Şimdi şurayı kıracağız. Şöyle şurayı kıralım. Bayağı bir karanlık oldu ya. Buraları tabii aydınlatacağız.
O yazana kadar biz ne sana ses
Böyle kalmayacak. Şurayı şu şekilde kıracağız. Aynen. Sonra şuraya merdivenlerle şey yapacağız. Ee, yukarı çıkmak için. Şu şekilde.
Tamam. Ee, ondan sonra şurayı da kıracağız.
Bu da bizimle çarpmayacak.
Şu şekilde. Sonra şuraya kapı koyacağız. Ee, bu tarlayı da toplayacağız birazdan. Bir dakika. Şimdi iki tane de kapı yapmam lazım. Yukarısı çok karanlık. Ben şuradan uçarak gidersem daha güzel olur. Hemen iki tane kapı yapacağız. Ee, iki tane kapı için hani odunlarımız yetiyor. Şöyle odunumuz yedi tane kaldı. Bunları artık ee, düzgün şeyler için kullanmak lazım. Yani böyle boş boş şeyler yapmamam lazım artık. Bir kere yaptık artık. Yapacak bir şey yok. Şunu bir kır bir dakika. Veya kırma ya. Böyle daha iyi aynen. Altı çimen olsun yani. Ee, tamam kapıyı koyduk. Şimdi buraları aydınlatmak için meşale koyacağız. Ee, onun dışında şöyle şuralara merdiven koysam mı diye düşünüyorum. Olur aynen birkaç tane daha merdiven yapacağız.
Arkadaşlar cevap vermiyor. O zaman ben şimdi videoyu durdurayım.
Şöyle aşağı inelim. Ve akşam oluyor. Biraz hızlı olursak süper olur.
Cevap verdiğinde tekrardan gelelim.
Ee, nerede bizim şeylerimiz? Bir dakika. Sticklerim burada kırk dört tane var.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi son çare.
Tamam, kaç tane oldu şimdi? Ee, yirmi beş tane, güzel.
Burak'ı arayacağım.
Onları hemen ekmeğe çevirelim. Ondan sonra bir de yatalım. O zaman insana dönelim. Yatacağız çünkü dışarıda çok garip yaratıklar geziyor gördüğünüz gibi. Bu ne abi şimdi? Tipe bak. Bu ne abi? Lav adammış. Tipe bak. Böyle lav adam mı olur? Aynısı şurada da var. Bunlar hayalet gibi böyle çok korkunçlar ya. Geceleri çıkıyorlar, çok tipsiz bir şeyler bir de. Neyse şimdi hemen ekmeklerimizi yapalım. beş tane zaten ekmeğimiz varmış. Şöyle. on üç tane oldu. Tamam, çok güzel. Ee, biz, biz şimdi bir yatalım. Aynen biz bir yatalım. Ee, sabah olsun, ondan sonra gereken işlemleri yaparız. Bir iki tane ağaç keseceğim. Ağacın ne renk olduğu fark etmez çünkü merdiven yapacağım. Şöyle hemen hızlıca blaze'e dönüşelim. Bunlar bu arada yanıyormuş sabah olunca. Gebersinler, umurumda bile değiller. Şunlardan hızlıca iki tane kessem yeter. Hatta bir tane bile kessem yeter. Aynen bir tane keseceğim. Şöyle.
Açmıyor.
Şunları şöyle çevirelim. Ondan sonra bunları stick yapacağız abicim. Ondan sonra bu stickleri hızlıca merdiven yapalım.
Alo.
Şöyle girelim şuraya.
Burak'ı verir misin be, Beren yenge?
Hemen abi hızlıca bana merdiven ver. Oha, altmış dört tane stickimiz olmuş. Çok güzel.
İsmail ben.
Şunları hızlıca şöyle yerleştir. Kaç tane merdiven çıktı? yirmi dört tane. Ben bu kadar beklemiyordum. Fazla bile oldu. Şunları şöyle alalım. Ee, şunu da şöyle şuraya koyalım.
Alo. Bir cevap ver.
Ve gidelim ve şu merdivenleri koyup artık işlemi bitirelim bence. Yapacak bir şey kalmadı değil mi?
Cevap ver Face'ten.
Sonra da bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Ee, şuradan şu...
Face'ten cevap ver. Ne oynuyorsun söyle.
Şimdi tam böyle tuzak kurduk yani.
Adamı hasta etme.
Hani hiç dışarı çıkmadan direkt evin içinden tam... <gasps> Allah ne oluyor lan?
Tamam.
Burada da abi Creeper tarafa zarar veremiyor.
Cevap ver işte.
Onu kapattık Biliyorsunuz. Ee, şunları da hızlıca kıralım.
Ben zaten Face'teyim, Baykal kapat.
Evet, şimdi hızlıca deneyeceğiz bakalım.
Tamam, kay kaydedin.
Buradan deneyeceğiz.
Aa.
Denemem lazım. Şu an onu düşündüm. Aynen mantıklı olarak öyle yapmam lazım. Şimdi evin içindeyiz ve tarlaya gitmem lazım. Hiç dışarı çıkmayacağım. Evin içinden direkt gideceğim. Evet, biraz mantıksız, gereksiz bir şey ama benim hoşuma gitti yani.
Arkadaşlar.
İyi ki de yapmışım diyorum şu an. Biraz uğraştırdı, evet, zordu.
<clears throat> Serinin devamını istiyorsanız söyleyin.
Ama olsun. Aynen tabii gördüğünüz gibi atlamayacağız ama zaten Blaze olduğu için yere düşünce yüksekten hasar görmüyorum.
Ben de ona göre bu tarz videolar çekeyim.
Ee, şöyle gördüğünüz gibi tarlaya girdik. Sonra tarlayı toplayıp aynı şekilde eve tekrardan bu şekilde gidebiliriz.
Saçma.
Ee, Blaze olduğum için direkt uçacağım, hiç uğraşmayacağım. Ne bileyim, güzel oldu ya. Biraz da şeyden esinlendik yani. C S bir altıdaki ya da bir altı değil yani. E, her C S'deki Assault map'inden esinlendik. Orada da biliyorsunuz böyle bir şey vardı yani. Ee, ondan sonra aynı şekilde böyle eve giriyoruz, yatıyoruz falan eğer akşamsa. Çok güzel oldu. Bilmiyorum, ben sevdim yani. Ee, bu bölüm biraz e, gereksiz bir şey oldu.
Sinirlendirebilecek miyiz?
Evle uğraştık öyle diyeyim. Balkon falan yaptık. Bir de işte e, tarladan eve bir şeyler yaptık.
Bir dakika, ben kaç dakika olduğuna bak.
Güzel bir şey denedim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde evimize balkon yapacağım. Ee, onun dışında tarlayla ev arasında küçük bir bağ yapacağım. Yani onu e, nasıl açıklayayım, açıklanmaz, yapınca görürsünüz. Tamamen amaçsız bir şey yapacağım ama e, içimden öyle geldi, yapmak istiyorum yani.
Hadi ya.
İlk önce bir balkonumuzu yapalım bence.
Abi cevap geldi arkadaşlar.
E, kaç tane beyaz odunumuz var? Şöyle alalım. E, bu arada neden beyaz odun kullanıyorsun diye soranlar var. Yani seviyorum ya, öyle diyeyim. Hani diğer odunları sevmiyorum. Beyaz varken onları kullanmam, öyle açıklayayım size. E, şimdi balkonumuzu nasıl yapabiliriz? E, bunun tam ortasını kırıp oraya bir kapı yapmak lazım. Bir, bir dakika, baltamızı elimize alalım. Ee, şöyle bir balta vardı ya bende, bir dakika bir bakalım hemen.
Arkadaşlar artık
Evet, şurada bir tane demirden var.
böyle hep bir yaşın evinden tek kişilik video olmayacak.
Bu işimizi görür. Şimdi bunu alalım. Ee, şöyle yer değişin abi. Neyle değişelim? Yayla yer değişsin.
Minecraft Survival falan da çekeceğiz.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Skype açacağız.
O zaman beş, iki, üç, dört, beş. Şurası kapı olacak. Buraya şimdi güzel bir balkon yapacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Uzunluğu ne kadar olsun acaba? Şu portallara da fazla yaklaşmasak iyi olur.
Ar- arkadaşlar ben şimdi duruyorum, Skype açıp geleceğim yani açabilirsem.
Uzunluk yeter gibi ya. Olmadı uzatırız yani bir adım daha, sıkıntı.
Kısa istiyor, dar mı istiyor, nasıl istiyor?
Arkadaşlar burada çat çatlattık. Skype'ı açamadık.
E almasınlar, gelince Manisa'dan baksınlar.
Videomuzu sonradan devam edeceğiz.
E Manisa'dan baksınlar.
Bye.